Merhaba arkadaşlar, bir dakika fizik sorularına devam ediyoruz. Türdeş çubuk arkadaşlar F kuvvetiyle dengelemiş. O dönme noktasının tepki kuvvetinin bileşkesi 1, 2, 3, 4, 5 vektörlerden hangisi gibidir? Arkadaşlar çubuk türdeş, ağırlık merkezi tam ortada, tam ortadan aşağı doğru çubuğun ağırlığına P kadar diyelim. Şu F kuvvetinin iki tane bileşeni vardır. Bir yukarı doğru bileşeni Fy bileşeni, bir de yana doğru arkadaşlar yatay bileşen Fx bileşeni. Sistem dengede. Dengede olan sistemlerde hem arkadaşlar net kuvvet sıfır hem de arkadaşlar net tork değeri de sıfırdır. Peki O noktasının tepki kuvvetini yaparken arkadaşlar bir şey dengedeyse sağa giden sola giden eşittir. Yana doğru Fx varsa bu tarafa doğru Nx bileşeni yatay bileşeni vardır. Nx de arkadaşlar Fx kadardır. Sağa giden sola giden eşittir. Bir de arkadaşlar yukarı gidenler aşağı giden eşittir. Aşağı doğru ağırlık P ise ağırlığın bir kısmı buraya düşer. Bir kısmı da buraya yukarı doğru düşey tepki kuvveti olur. O iki tepki kuvvetlerinin toplamı tam da P eşit olmalı. Artık O noktasının tepki kuvveti bu ikisinin bileşkesi olan 2 gibidir. Cevabı B'dir.